Yani yolda duruyordum. Ee, şeye girerken, e, petrole girerken damperi açık unutmuş. Virajdan da hafif dönerken devrildi. Yani gördük işte, damper havadayken unutmuş galiba. Virajı alırken yan devrildi, çakıllar da yola döküldü. Hafif yaralı diye biliyorum ama yaklaşamadık, çok toz kalktı diye. Bir yarım saat gibi, bir saat gibi bir şey kapalı kaldı, evet. Yani yarım saat kadar bir kapalı kaldı. Yolu sonra yetkililer gelip temizledi. Sonra daha sonra da trafiğe açıldı yol.
Ben aracımda pet- petrolden yakıt alırken e, yukarıdan hafriyat kamyonun indiğini gördüm. Bir anda herhalde damperi açık mı unutmuş nedir? Bir anda devrilip bir yana e, bütün çakıllar e, serildi. Ondan sonrasını tam hatırlamıyorum çünkü aracıma binip gittim. Herhalde daha sonra yetkililer gelip olayı çözüme kavuşturmuştur diye düşünüyorum.